Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere metrik 18 civata çizimini yapacağız. Civata ile beraber somununu da oluşturup arkadaşlar çizimimizi sonlandıracağız. Bunun için ben bir siteden civata resmini ve ölçülerinin bulunduğu bir teknik resim bölümü açtım. İnternette çok var. Civata ölçüleri vesaire yazarsanız çıkıyor zaten. Buradan arkadaşlar civatamızın metrik 18 civata için anahtar ağzı 27, S bölümüne baktığımız zaman şurada yazıyor. Civata başının kalınlığı ise arkadaşlar yaklaşık ne kadarmış? 11,5 milimetreymiş. Ben geliyorum hemen bir tane buradan silindir çizelim. Çizdiğim silindir arkadaşlar, ölçüye tekrar bakalım. E anahtar komple civatanın çapı ne kadarmış? O da 29.56'ymış arkadaşlar. Bunu 29.56 mm olarak girip 11.5'da yüksekliğini oluşturuyorum. Daha sonra sketch açmak istiyorum ve geldim şuradaki bölüme bir tane poligonla altıgen çizeceğim. Çizeceğim altıgenin çapı ne kadardı arkadaşlar? Buradaki bölümümüzün çapı kadar. Snap'ımız açık mı? Açık. Ve buradan bunu tuttu. Evet, tam tepesinden bunu tutmuş oldu arkadaşlar. Şimdi sanırsam ne yapacağımı az çok anladınız. Eğer ben buradaki altıgeni olmasını istiyorsam şu dışındaki kısımları silmem lazım. Bu dışındaki kısımları silebilmek için de arkadaşlar benim bunu işte ters extrude vermem gerekiyor. Yalnız ters extrude verirsem bu çok çizim yapmaktan kaynaklanıyor. Mesela şuradaki pah kısımlarını yapamam. Yani keskin köşe olur buralar. İşte buraları da tekrardan işte fillet komutuyla yapmak lazım ama tam net olmuyor. En güzel arkadaşlar civata çok çiziyorsanız veya çizdiyseniz bunu bu şekilde yapmak lazım. Şimdi bunu da arkadaşlar tekrar P'ye basıyorum. P ne yapıyordu? İşte Project'ten istediğim bir geometrinin kenarını bana veriyordu. Geldim. Bakın artık bunun burası ayrı ayrı ne oldu? Hani yapmasak eğer tam kesişmeseydi belki yine olurdu ama bunun işi garantiye almış olduk. Sonra Finish Sketch'ten bir çıkalım. Önce burayı bir bitirelim. Bakın burada dairenin dilimleri var ayrı ayrı. Şimdi bir de fillet'e girelim. Bunun ne kadar olacağını tam emin değilim ama şöyle bir 1 dersem ne olur? Bir 1 de bırakalım bakalım. Okeyledim. Şimdi bunun köşelerine pah atıldıktan sonra gerekirse sonradan değiştiririz bunu. Extrude'a giriyorum. Bu, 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 buradakini ve altı köşeyi birden seçiyorum. Yukarı doğru değil, aşağı doğru. Evet, gördüğünüz gibi bakın civatamın buralarını yapmış oldum. Ben bu filleti beğenmedim. Bunu 1,5 yapalım. En azından daha fazla bunu ayarlamış olduk. Mesela bazı üreticilerde arkadaşlar şuralarını bile mesela şuralara, şuralara, şu alt kısımlara pah atabiliyorlar. Bunları da kendiniz yine chamfer fillet komutuyla fazladan da atabilirsiniz. Bunu bakın bu şekilde yapmış oldum standart ölçülere göre.
Şimdi geliyoruz. Burası bittiğine göre. Burada arkadaşlar bakın bir A bölümü var. Şuradaki C bölümü genelde civatalarda olmuyor. Özel bir civataysa vesaire oluyor ama ben burayı yapmayacağım. C bölümü zaten çok düşük bir değer. 0.8 demiş. Yapmayacağım onu. Buradan arkadaşlar direkt A'yı yapacağız. A dişsiz bölümü. Daha sonra komple diş olarak gidiyor. Ne kadarmış L'si? Hemen şuradaki L minimum 35, maksimum da 180. Yani biz bunu 35 milimetreye kadar da dişli yapabiliriz. 50'lik de yapabiliriz. 60'lık da yapabiliriz. Bize kalmış. Ama tamamı bunu 180'miş. O zaman biz arkadaşlar bunu 80'e, yani 80 dişsiz kısmı olsun. 100 de dişli kısmı olsun. Toplamda 180 veya çok fazla olabilir. 50 dişsiz, 100 de dişli olabilir. Toplamda 150 milimetre uzunluk, 15'lik de uzun olabilir derseniz 40'a 80 de olabilir arkadaşlar. 40'a 80 iyidir diye düşünüyorum. Bunun geldim. Ne kadar da bunun çapı arkadaşlar? Metrik 18 olduğu için D kısmı bunun arkadaşlar D şurada direkt anma çapıdır. Bunu da 18 olarak alacağız. Şimdi geliyorum bunun alt kısmına ve şöyle isterseniz gridleri kapatabilirsiniz ama vazgeçtim. Bir tane sketch açıyorum şuraya. Açtıktan sonra buraya bir tane 18'lik çapında bir daire çiziyorum. Evet. Bu çizdiğim daireye extrude'la hemen verirsek. Bunu arkadaşlar new body olarak yapalım. Bununla bu ayrı ayrı olsun. New body. Ne olacak? İşte 40 demiştik değil mi biz buna? Şuradaki ölçümüze hemen 40 yapalım. Burası dişsiz kısım çünkü. 40. Veya bu bana uzun geldi ya. Ben bunu sevmedim. Bunu 30 yapalım. Dişsiz kısmı. Daha sonrasında yine arkadaşlar extrude'a giriyorum. Yine buradaki bölüme extrude vereceğim. Bu da new body olsun. Buna da arkadaşlar 50 dedim. Ya toplamda 80'lik bir civatam var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle kapatırsak etkiyi görebilirsiniz. Bunu da şöyle ayrı ayrı bodies kısmından şöyle, aslında bunu ayrı ayrı body olarak yapması lazımdı ama şöyle tekrar gelelim. Bir daha extrude'a giriyorum. Şuradan seçtikten sonra new body, şuradan new component olarak yapalım. Şöyle olsun. Çünkü ona diş açacağız arkadaşlar. Diş açtığım zaman komplesini alır. O yüzden hani ayrı ayrı istiyorum. Evet. Burası ayrı ayrı. Daha sonra istersek kendimiz birleştiririz arkadaşlar. Bunu da böyle yaptım. Bakın civatam bu şekilde oldu. Hatırlarsanız bizim arkadaşlar neyimiz vardı burada? Thread komutu vardı. Diş açma komutu. Buraya geldikten sonra bu arada civatamıza bakalım. Herhangi bir şey var mı? Ha, uç kısmında pah var. Bunu da arkadaşlar pah ölçüsünü vesaire vermiş mi? Ya vermemiş ama genelde 2'ye 2, 1'e 1 vesaire olabiliyor. Bunu da kendimiz Şöyle dişi açısından daha iyi kavraması açısından arkadaşlar chamfer'da. Makineci arkadaşlar bunları daha iyi bilir. Daha iyi, çok uğraştıkları için benim hatam olabilir. Bunu da şöyle 1 milimetre olarak yapsak oldu sanki. 1,5 da olabiliyor, 2 de olabiliyor. Civatanın büyüklüğüne göre onun tabi ölçüleri var. Tekrar geldim Create'e. Bunu da create dedim. Diş açıyoruz. Ve arkadaşlar zaten direkt 18 aldı. İzometrik biz bir diş istiyoruz. Metrik 18'e 1,5'muş. Biz metrik 18'e genelde arkadaşlar yani 1,5 civata diyelim biz buna. Bakın metrik 18'e 1,5'luk. Model deyince de hatırladığım kadarıyla evet bunu 3 boyutlu şeyde yazıdan gösterebilecek şekilde yani modellenmiş halini bize veriyordu. Şimdi bunu ölçüyü remember deseydik hatırlardı. Keşke deseydik ama neyse. Daha sonra istersek kendimiz bakabiliriz. Bakın civatamızı arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk. Verilen ölçülere göre. Şimdi ben buraya geliyorum arkadaşlar. Bir tane de bunun aynısından ne yapacağım? Somun kısmını yapacağım. Evet, bizim somun kısmımız şurası. Şu aslında somun kısmı ile civata kısmı tamamıyla aynı. Geliyorum. Buradan. M'ye basıyorum. Bu parçamı seçtim. Bu parçayı seçtikten sonra arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Şöyle alta doğru alsın. Create copy diyelim. Bakın ben burayı şey yaparken hatırlarsanız şuradaki bölümle şuradaki bölüm ayrı ayrıydı. Sanırsam şurası. Şunu iki defa tıklayıp join değil de new body olarak yaparsam, bakın yani işte bu özelliklerini o yüzden Fusion 360'ı seviyorum. Şimdi tekrar M'ye bastım. Artık bunu seçersem, yani bunu seçiyorum. Ve copy dediğim zaman bunu alabilirim. Şöyle hatta biraz daha aşağı indirelim. Böyle dursun. Aynı hizada aşağıda bir tane de civata başımız oldu. Yalnız civata başının arkadaşlar nedir? Bunun aynısından bir de aşağısında olması lazım. Şuradaki mirror komutuna giriyoruz. Mirror, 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 mirror. Şurada mirror'ımız vardı. Daha sonrasında arkadaşlar ben face'i almak istiyorum. Tabii bunu yapabilmek için şimdi ben bunu mirrorlayacağım ama neye göre, nasıl, hangi eksende mirrorlayacağım? Şimdi bunu normalde yarısını kesip parçayı olduğu gibi öbür tarafa mirrorlayıp şey de yapabilirsiniz. Birleştirebilirsiniz combine'la. Veya sadece şuradaki face'leri de şey yapabilirsiniz. Mirrorlayabilirsiniz. Ben şuradaki önce construction'dan mid plane atayım buna ve şuraya. Ya bu tamamen arkadaşlar şeyden kaynaklanıyor. Yani çizim mantığınız nasılsa ondan kaynaklanıyor. Ve ne kadar çok çizim yaparsanız veya farklı kişilerden ne kadar görürseniz, nasıl metotlar görürseniz o metotlarla devam edebilirsiniz. Yani illa ben böyle yaptım diye böyle yapılacak diye bir kaydı değil. Veya siz öyle yaptınız diye başka türlü onun yöntemi de olabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi ben buradan bunun mirror komutuna tekrar giriyorum. Ve face olarak şuradaki bölümleri seçiyorum. Hatırlarsanız mirror'da arkadaşlar anlatmıştım bunları. Şimdi onları tekrar ediyoruz.
Bunu da açtıktan sonra mirror plane olarak da bunu seçtim. Aynısını arka tarafa otomatik olarak atadım. Gördüğünüz gibi çizim işlemim bitmiş oldu arkadaşlar. Bunu da yapmış olduk. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz ben buraya delik açarım. Delik açtıktan sonra tekrar thread komutuyla buraya diş de açabiliriz. Tabii diş açtığımız zaman bakalım diş ölçülerini bize vermiş mi? Aslında somun içinde ayrı bir bölüm açmak lazım. Çünkü bu civata arkadaşlar. Civata somunda da delik çapı var metrik 18'lik için. Bir miktar daha büyük deniliyor çünkü sıkışma olmasın diye, takılmasında vesaire. Yani ölçüyle ilgili sıkıntınız yok. Yani önemli olan çizim yapabilmek. Ben bunu şimdi sadece şöyle göstereyim. Yine M'ye basalım. Bunu alalım. Ve bunu create copy diyerek aşağı doğru indireyim. Bir miktar indi. Şu kadar iyidir. Okey dedim. Bunun içerisinden boşaltırsam arkadaşlar ne olur? Direkt delikler açılmış olur. Aynı diş çünkü. Bunu seçtim. Hedef parçam da bu. Ama bunu birleştirme diyorum. Bunu ne yap? Bunu kes. Bunu da kesti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Aynısı çıkmış oldu. Ama normalde gerçek imalat yaparsanız bu şekilde olmaz arkadaşlar. Çünkü bunun birebir ölçüsü buna tutmaz. Bunun bir miktar daha büyük olması lazım. Çok isteyen olursa somun ölçüleri olarak internetten araştırırsa buradan da her bir ölçünün işte neye göre nasıl çıktığını görebilirler. Metrik 18 için işte anahtar ağzı zaten 27'ymiş, biz öyle yaptık. Adımını vesaire değiştirebiliriz. İçerisindeki delik çapını olan bir tablo açabilirlerse buradaki delik çapından da işte D'den bunu hepsini görebiliriz. Yani matkapla delik delmek için farklı ölçüleri var çünkü onun. Tekrar geldim buraya. Hani biz gerçek olması açısından bir miktar hatırlarsanız bir önceki derste biz offset face'i görmüştük. Şuradaki yüzeyleri seçersem var mı başka yüzey? Şuradaki yüzeyi de seçersek iki yüzey birden olmuş oldu sanki. Buna da eksi 0.5 dersek bir miktar daha kendini geriye doğru çekmiş olur. Böylece hani bir miktar daha tolerans vermiş olabiliriz. Çizim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Faydalı olmuştur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Çizimimizi kaydediyoruz ve sonraki derslerimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.